SEYHANIN Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Son dönemin meşhur tatlısı spoonful tarifini bir de benden görün istedim. Benim yapış şeklimle izleyin istedim. Kendi hazırlamış olduğum keki parçalayaraktan borcam, küçük bir borcam kullanıyorum. Bastırdım, parçaladım, güzelce yaydım. Sonrasında kremasını hazırlıyoruz. Malzeme listesini açıklamalara ekliyorum hangi malzemeler kullandığımı. Kremayı piştikten sonra üzerine streç film kaplayarak dinlendirdim. Vanilyasını bu arada en başında katmayı unutmuştum ben kaynadıktan sonra. Sonrasında sıvı krema ile karıştırdım ve kekin üzerine, parçalamış olduğumuz kekin üzerine kremayı yaydım. Dolapta dinlendirmiştim. Daha sonrasında da üzerine ganaj hazırladık. Sonuç budur. Çok güzel ve çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle sizler de deneyin derim. Seyhan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalında abone olup izleyebilirsiniz.